Merhabalar. 2021 Forza 250 proje motorumuzun son dokunuşumuzu yaptık. Bugünden sonra inşallah trafiğe çıkacak. Son dokunuşlarımız top case içi Alcantara döşememiz bu şekilde. Bagaj zeminimizi düzleştirdik. Herhangi bir girinti çıkıntı yok. Buradaki detaylarımız bu şekil. Aynı şekil sele altımızı da yaptık. Çok ince bir işçilik yaptırdık buralarda. Buradaki avadanlık cebimiz. Bunun içi de aynı şekilde kaplandı. Genel görünümü bu şekil. Müşterimize hayırlı olsun.